İnşallah. Evet, şimdi maskemi de indireyim. Yalnız maske indirirken de çok sık gördüğüm bir şeyi de ifade etmek istiyorum. Şöyle katlıyorlar. Ben elimi dokunmayacağım ama katlayıp cebine koyuyorlar hatta. Özellikle hatipler çok yapıyor bunu. Bunu yapmamak lazım. Bunu böyle bir şekilde dışına dokunmadan koymak lazım. Allah bir an önce salgını atlattığımız günler de nasip etsin. Çoğu gitti, azı kaldı. Az dişimizi sıkalım. Bu dönemde Covid hastası olmak çok daha önce de öyleydi ama şu anda hele hiç iyi bir fikir değil. Aşının artık bulunduğu, aşının yapılma döneminde biraz daha sabredip hastalığı geçirmeden aşı olmakta fayda var. Aşı konusunda çok bilinmezlikler ortaya konuyor. Bilmeyenler konuşuyor. Konu hakkında hiçbir bilgisi olmayanlar, <laughs> uzmanları dışındaki herkes konuşuyor. Ben bu konuda çok şey söylemeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim, ne olur işin uzmanlarının söylediği cümleler dışındaki hiçbir cümleye itibar etmeyin. Aşı konusunda Allah nasip ederse ben de dahil hepimiz aşı olacağız. Aşının bu noktada faydasını inşallah göreceğiz. Buna inanalım. Onun dışındaki bilgi kirliliklerine çok fazla da itibar etmeyin. Her dönem oldu aşıya karşı böyle bir defans ama aşının da yine hastalıklara karşı koruma noktasında Allah'ın bize verdiği ilim çerçevesinde en önemli araçlardan birisi olduğunu da biz hep gördük.